Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Foça'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Foçamor Otel'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın yetkilisi Meltem Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Meltem Hanım merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Rica ederiz.
Çok sağ olun. E, Meltem Hanım, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Meltem Hanım kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, ben Meltem Alp Tetik. Sektörle tanışmamız e, bir yıldır bu sektör, e, turizm sektöründeyiz.
Evet.
Bu ikinci sezonumuz olacak. Ee, Serap Hanım e, firma yetkilimiz ile daha önce sağlık sektöründe birlikte çalışmıştık beş yıl kadar.
Evet.
E, bu anlamda daha sonra e, yapabileceğimiz şeyler hakkında e, sürekli konuşuyorduk.
Yani e, konaklama sektörüyle alakalı da buradaki açıklığı giderdiniz diyebiliriz aslında. Yani Foça'nın da bu konsepte bir ihtiyaç ihtiyacı vardı.
Aynen öyle. Yani şöyle, e, Foça'da butik oteller mevcut ama bizim konseptimiz diğer otellerden çok farklı.
Evet.
E, bizim amacımız şu an on odamız mevcut. Bu on odanın beş tanesi farklı konseptlerde. Her odanın e, konsepti farklı. E,
Aslında şöyle söyleyebiliriz değil mi? İnsanlar evlerindeki bulduğu rahatlığı burada buluyor. Hatta daha fazlası diyebiliriz.
Kesinlikle fazlası şöyle görsel anlamda e, görüp e, arayıp bilgili alıp kalmaya gelenler daha farklı olduğunu söylüyorlar. Tamamen aile işletmecisi, hani e, her anlamda temizlikte, e, restoran bölümünde tamamen aile olarak hani çalışıyoruz. E, bu anlamda gelenler e, gerek odalarda gerek koridorlardaki halı döşemelere bu tamamen kendilerini evlerinde olduğunu hissediyorlar ve uzun kalışlarda özellikle e, tamamen biz de kişilere alışıyoruz ve tam bir aile oluyoruz <laughs> müşterilerimizle beraber.
Evet. Evet. Evet, bu içeriye girdiğiniz andan itibaren hissediliyor ama. Çok net bir şekilde. Peki sizin hizmet verirken kriterleriniz neler?
Hı hı.
Yani olmazsa olmazlar mutlaka vardır.
Olmazsa olmazımız bizim önceliğimiz temizlik. Çünkü burasının işletmecisi bayan.
Hijyen değil mi?
E, bayanların olduğu her yer <laughs> temiz olmalı.
Evet. Evet.
Biz ona öncelik hani veriyoruz. İkinci olarak konfor, odalarımızda tüm her şey zaten tamamen kişilerin e, rahat edebilecekleri, işte E, kendimiz nasıl bir yere gittiğimiz zaman ne hangi kriterleri arıyorsak en kaliteli şekilde e, empati kuruyoruz.
Evet. Yani aslında empati kuruyorsunuz değil mi? Siz de bir yani.
Biz de gittiğimiz yerlerde yani on odası olmasından kaynaklı gelen kişilerin zaten hani huzur ve dinlendirici olduğunu, işte tam bir aile yeri olduğunu ve kendilerini çok iyi hissettiklerini söylüyor gelenler.
Evet. Ee, severek yapıyorsunuz ama işinizi. Ben bu çok net belli yani.
Tabii ki de severek, tabii ki de severek yapıyoruz çünkü e, insan seviyoruz öncelikle e, ve gelenler buraya dinlenmek için geliyorlar.
Değil mi?
Burada kısa sohbetlerimiz oluyor, uzun uzun konuşmalarımız oluyor.
Evet.
Buradan ayrılan misafirlerimizle telefonda bile görüştüğümüz oluyor.
Evet.
E, arayıp hani nasılsınız diye soran misafirlerimiz var.
Evet. Güzel bir tablo olsa gerek aslında. Peki bu yola çıkarken buraları hayal ediyor muydunuz? Yani hedeflere ulaşabildik mi? Hani bundan sonrası için neler olur?
Yani bizim şöyle çok kısa daha e, bir sezon e, geride bıraktık. Bu ikinci sezonumuz yaz sezonu olarak. E, gerek iş için gelen misafirlerimiz, hani aile olarak dinlenmeye gelen misafirlerimiz oluyor. E, ikinci sezonumuzda farklı insanlar tanıyacağız inşallah. Bu şeyi daha çok açacağız.
Tabii hedefte hiç bitmiyor değil mi? Ne insan hayatında ne sektör bazlı.
Hedef hiçbir zaman bitmez. Daha farklı konseptlerimiz, hani daha fazla şeyler düşünüyoruz.
Evet.
Ee,
Biz bu yolda başarılar dileyelim sizlere. Meltem Hanım.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merkezi bu aile yerine davet edelim o zaman. Hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de tüm Türkiye'yi buraya davet edelim.
Hı hı.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hı hı.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Foça'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Foçamor Otel'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.